Ne oldu?
Lastiğimiz <laughs> patladı. Fitil yaptık ama tutmadı. Köpük de yaptık, tutmadı. Bakalım. Oltu'ya da az kalmıştı. 20 kilometre falan mesafemiz var. Lastiği sökeceğim bakalım. Söküp tamirci falan bakacağız. Arabaya binecek ilk defa.
Römorkumuzu nereye götürüyorsun abi? Evimiz o bizim. Evimizi bindirdiler götürüyorlar arkadaşlar.
Oraya kaldırmıyorum. Kaldırmayacağım. Atacağımız zaman kaldıracağım. Dur kaldırmam. Yok mu aldı? Aldı. Tekrar atalım. Bıraktın okula dönüyorsun. Yok ben şu an geliyorum. Ben de sana dedim çocukların okulu.
Keçiyi bıraktık.
Keçiyi bırak.
Yükledik, getirdik.
Evet.
Oltuya getirdik. Hüseyin abiyle sağ olsun Yusuf abi. Osman abinin yerine getirdi. Böyle tatlış bir yeri varmış. Bugün Osman abi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Yani şöyle bir ortamda bunu yemek çok keyifli olacak. <laughs>
Afiyet olsun.